İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün A yüz bire geldim ve A yüz birde yedi Nisan e, Perşembe günü aktüel ürünler gelecek ve sizlere erken çekim yapmak istedim. Bu, e, bakalım ne gibi ürünler varmış. Bu arada kanalıma da abone olursanız, bana destek olursanız sevinirim. Bakalım ne gibi şeyler var, hep birlikte görelim. İlk göstereceğim ürün şöyle tabaklar geliyor. Tabii bunların aynı desenden farklı kaseleri de geliyor. Şöyle tabakları göstereyim çeşit olarak. Bakalım ne gibi başka e, kare olanın bir de yuvarlak şöyle kaseleri de geliyor. Göstereyim sizler için. Ee, bir de şöyle farklı bir model daha var. Onu da size göstermek istiyorum. Size de fikir olmuş olur. Ve e, şunların kaseleri ve tabakları, yuvarlak tabak, kare tabakları gelecek. Ve e, fiyatları ise sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Ve diğer ürün ise Fresh Press e, ürünü geliyor. Bu da kahve ve çay için oluyor. Şöyle bir göstereyim sizler için. E, fiyatı ise elli T L bir ürün. Şöyle göstereyim sizler için. Bu yedi Nisan gelecek olan ürünler arasında. Ve diğer ürün ise Luminac markasının fırın e, kabı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. yirmi altı santim boyut olarak, fiyatı ise otuz T L bir ürün. Şöyle bir göstereyim. Bir diğer ürün ise borosikat e, kupalar gelecek. Bunlar sadesi, bunun desenlisi olanı gelecek. Fiyatları on beş T L olacak. Şöyle bir göstereyim. Bu yedi Nisan e, Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Venker markasının şöyle e, pratik el blenderı var. E, fiyatı ise kırk beş T L. Şöyle açıp da bir göstermek de istiyorum sizler için. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle bir göstereyim. Gayet güzel. Şöyle üç bıçaklı. E, plastik dışı böyle kapaklı. Şöyle kırmızı kapaklı oluyor. Şöyle göstereyim sizler için. Gayet güzel. Dediğim gibi yedi Nisan e, Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında kırk beş T L bir fiyatı var. Ve diğer ürün ise Borcam'ın böyle tırtırlı olanı gelecek. Bu sade size fikir olsun e, istedim. E, yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında fiyatı elli beş T L bir ürün. Borcam Paşabahçe'nin. Şöyle göstereyim sizler için. Ve diğer ürün ise şöyle salata kurutucuları geliyor. Şöyle bir göstereyim. Bu pembe oluyor. Şöyle bir de yeşil olanı. Bir de şöyle turuncu renginde olanı geliyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Kapağı turuncu, dışı kahverengi sepet böyle şeffaf plastik oluyor. Ee, bunların fiyatına bir bakalım ne kadarmış. otuz T L bir ürün. Şöyle bir göstereyim sizler için. Ve yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında.
Ve diğer ürün ise böyle cam mataralar geliyor. Ee, bunların da böyle kılıfları yazılı. Bunlar sadesi oluyor. Kılıfları yazılı olan ve fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve e, milimi yetmiş beş milimlik bir e, ürün. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlardan daha büyük. Ve diğer ürün ise şöyle bir göstereyim sizlere. Merhaba, Papila markasının üçlü tavaları geliyor. Şöyle bir göstereyim sizler için. yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında şöyle alt tabanını bir göstereyim. Bunların fiyatı ise yüz seksen lira bir ürün. Ve diğer ürün ise şöyle Rock markasının altılı bıçakları var. Ee, bir göstereyim, farklı renkleri de var. Şu anda sadece pembesi bulunuyor. Bunların da fiyatları yirmi beş T L. Sizlere bir göstereyim. yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Ve diğer ürün ise şöyle Rock markasının bıçakları geliyor. Tekli olarak bunların da fiyatı on beş T L. Şöyle yeşil, e, pembesi, siyahı, bir, bir de şöyle sarımsı bir rengi var. Kahverengi mi desek, şöyle farklı bir rengi göstereyim sizler için. Fiyatı ise on beş T L bir ürün. Şöyle renklerini göstermek istedim sizler için. yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Ve diğer ürün ise şöyle sarımsak eziciler var. E, fiyatı on iki lira elli kuruş. yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında şöyle bir göstereyim sizler için. Ve diğer ürün ise şöyle bir göstereyim size. Keramika markasının e, makarna tabakları geliyor. Şöyle bir göstereyim. Bu beyazı oluyor. Şöyle bir de gri şeklinde böyle göstereyim sizlere. Bir de yeşil olanı geliyor. Böyle rengarenk. Ee, bu hafta dolu dolu yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Bu da pembe oluyor. Ve şöyle siyah olanı var. Şöyle göstereyim alt tabanında. Bunların da dediğim gibi fiyatları yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle göstereyim sizlere şu yeşili. Hoşuma gitti. Rengi gayet güzel. Böyle. Ve diğer ürünler ise şöyle kaymaz tepsiler var. Şöyle kaktüs desenliler. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bir farklı modelleri daha var. Onu da çıkarırsam şöyle bir gösteririm sizler için. Şöyle filli olanı var. Şöyle farklı e, kaktüs desenlisi. Bakalım farklı e, bir de yuvarlak olanlar var. Bunları da bir göstermek istedim sizler için. Bir de şöyle göstereyim. Bunlar kaymaz tepsiler oluyor. Bunların da fiyatları on T L bir fiyatı var. Şöyle göstereyim.
E, yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında sizlere erken çekim yapmak istedim. Ve diğer ürünler ise şöyle düzenleyiciler geliyor. Ee, şöyle bir göstereyim. Tek fiyat. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle olanı var. Bakalım bu ne içinmiş. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu e, organize dolap içi. Ve şöyle siyah olan da geliyor. Bu da göstereyim, dolap içi raf. Bir de şöyle farklı olanları da var. Onları da bir göstereyim sizler için. Düzenleyicilerin de yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında şöyle olanı da var. Onu da bir göstereyim sizler için. Böyle dolap içi düzenleyiciler de karışık olarak geliyor. Hepsinin fiyatı ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve diğer ürün ise Keramika markasının e, kalpli tabakları geliyor. Bunların da fiyatları on T L. Şöyle farklı modelleri de var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Farklı farklı modelleri geliyor. Hepsini size göstermek istiyorum. yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında şöyle erken çekim yapmak istedim sizler için. Şöyle farklı farklı modelleri var. Ve şöyle olanı var. Göstereyim. Bir de şöyle küçük küçük e, kalpli böyle gayet güzel. Dediğim gibi e, fiyatları ise on T L tane fiyat. E, bir diğer ürün ise Venken markasının fonksiyonlu rendeleri var. Bir göstereyim sizlere için. E, fiyatına bakalım ne kadarmış. elli T L bir fiyatı var. Şöyle açıp göstermek istiyorum sizler için. Bakalım nasıl bir modelmiş. Şöyle bir göstereyim sizler için. Farklı böyle. Bu da rendeleri oluyor. Kaç adet var? beş adet var rendesi. Gayet güzel bıçağı. Buraya galiba koyuyorlar. Şöyle onu da bir göstereyim sizler için. Şöyle. Ee, dediğim gibi yedi e, Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında fiyatı ise elli T L bir ürün. Ve bir diğer ürün ise şöyle kaşıklık geliyor. Ee, beyaz bir de pembesi geliyor. Şöyle çıkarayım sizler için. Fiyatları ise altı T L. beş e, pardon yedi Nisan Perşembe günü gelecek ürünler arasında çıkaramıyorum. Bir de şöyle pembesi var. Şimdi göstereyim sizlere. Böyle kaşıklık oluyor. Tezgah üstü. Dediğim gibi fiyatları ise altı T L bir ürün. Ve böyle sepetler de geliyor. Bu pembe oluyor. Göstereyim sizler için. Bir de şunun Kahverengi olanı da geliyor. Farklı renkleri de tabii ki geliyor. Fiyatları ise altı T L bir ürün. yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Şöyle diğer ürünler ise şöyle erzak kapları geliyor. Beyaz şu kapağı ve şöyle e, yeşil olanı göstereyim fiyatlarına da bakalım. on beş T L bir ürün. E, yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Ve diğer ürünler ise şöyle sıcak su torbaları geliyor. Şöyle göstereyim bu mor olanı. Şöyle göstereyim. Farklı renkleri de var. Şöyle turuncu renginde. Şöyle göstereyim. Kırmızı görünüyor galiba içinde. Şimdi şöyle açık bir renk daha var. Onu da göstereyim sizler için. Bunların da fiyatları yirmi beş T L yedi Nisan e, gelecek olan ürünler arasında. Bir de şöyle ayna var. Onu da bir göstereyim sizler için. E, bantlı olduğu için açamıyorum. Bunun da fiyatı otuz beş T L bir ürün. Görselde olduğu gibi zaten şöyle bir göstereyim. Ve diğer ürün ise şöyle sıvı sabunluklar geliyor. Bu kırmızı renkte, farklı renkleri de geliyor. Şu anda sadece bir rengi var. Bunun da fiyatı yirmi T L. yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Ve bir diğer ürün ise Lava markasının döküm tenceresiyle tavası geliyor. Bunlara benzeyen ama bunlar değil tabii ki. Size görsel olsun diye, fikir olsun diye söylüyorum. Fiyatları ise e, döküm tencerenin e, dört yüz ve tavanınki ise yüz elli lira bir fiyat olacak. Farklı modellerde gelecek tabii ki. Ve diğer ürün ise Kiwi markasının waffle makinesi var. E, iki bin dört yüz beş volt olarak şöyle bir göstereyim görselde olduğu gibi. Fiyatına bakalım ne kadardı? iki yüz T L bir fiyatı var. Şöyle bir açıp bir göstermek istiyorum sizlere. yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Şöyle bir göstereyim sizler için. Gayet güzel. Şöyle bakınız. E, fiyatı da dediğim gibi e, iki yüz T L bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise e, Kiwi markasının elektrikli ten, e, cezvesi var. Şöyle göstereyim size. Bunun farklı olan modeli gelecek. Şöyle bir bakınız. Fiyatı ise ne kadarmış? seksen lira bir fiyatı var. E, yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Bir de elektronik org gelecek. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bunun da fiyatı bakalım yüz elli T L bir ürün. Şöyle göstereyim sizler için. Şöyle metal e, sebzelik oluyor. Pardon, raf oluyor şöyle. E, fiyatı ise elli T L bir ürün. Şöyle göstereyim sizler için. Böyle. Ay, bayağı.
Böyle görselde olduğu gibi. Bu da yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında. Bugünlük de bu kadar. yedi Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlere erkenden göstermek istedim. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuş oldu.